Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Bugün ben size CryptoTab Browser'ı anlatacağım. Bu uygulama sayesinde bilgisayarınızın işlemcisini kullanarak veya telefonunuzun işlemcisini kullanarak Bitcoin kasıp bu Bitcoin'leri de paraya çevirebilirsiniz. Para kazanabilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Tavsiye ediyorum. Bu uygulamayı kullanmak için Google'a yazıp Cryptotab Browser, Google'a Cryptotab Browser yazıp buradan bu siteye girdikten sonra zaten görüyorsunuz, bu siteye girdikten sonra download'a, eğer bilgisayar için download'a tıklıyorsunuz. Eğer Android bir cihazınız varsa, telefonunuz varsa Google Play'e tıklıyorsunuz. Eğer iPhone kullanıyorsanız App Store'a tıklıyorsunuz. Böyle indiriyorsunuz, kullanıyorsunuz. İşte dediğim gibi Bitcoin kasabiliyorsunuz bu uygulama sayesinde ve de cidden aylık, günlük 7-8 TL, aylıkta eğer hiç para yatırmazsanız aylıkta 250 TL, 300 TL falan para kazanabiliyorsunuz çok rahat. Şimdi burada Cloud Boost diye bir olay var. Normalde bu paralı bir olay. Siz ilk açtığınızda bu böyle bir şey olmayacak. Yani Cloud Boost'unuz olmayacak. Normal X1 olacak. Yani mesela benim şu anda X1 2700 HS diyor. X10'u açtığımda 27.000, hatta şu an video çektiğim için düşük, normalde 35.000 36.000'e falan çıkıyor. Bunu almanızı tavsiye ederim. Burada abonelikler var, çeşit çeşitli abonelikler var. Mesela bir aylık 49 TL Lite X2, Basic X5 veriyor 98 TL, 200 TL X10 veriyor. X15 veriyor 390 TL. Ben bu 200 TL olanı aldım bir aylık. X10 verdi. Dediğim gibi işte bu Cloud Boost da çok iyi. Bence alabilirsiniz. Ayrıca burada <clears throat> ilk başta şunu göstereyim size arkadaşlar. Ne kadar kazandım. Eğer bunu açmasanız 3000 HS falan var bu X10 almazsanız. Normalde siz ilk kayıt olduğunuzda bilgisayarınız benim gibi ise 3000 falan kazanırsınız. Şimdi burada Google'a yazıp kriptom.com yazıp bu siteye girin. Girin, bir hesaplama yapacağız. Bu siteye girin. Ondan sonra araçlarda madencilik hesaplamaya girin. Bitcoin madencilik hesaplama. Aylık ne kadar kazanacağınızı hesaplayacağız buradan. Hash gücü neydi? Hemen şuradan bakıyoruz. Şu anda X10'u kapatıyorum. 2500 ama normalde 3000 falan oluyor. 3000 yazıyorum buraya. 3000 yazıyorum. Bu güç tüketim, bu elektrikle ilgili. Bunu ben bilmiyorum ama siz biliyorsanız onu da yazabilirsiniz. Bu da elektrik giderini de hesaplayabilirsiniz. Tamam, 3000 yazıp hesapla diyorum.
Pardon. Şunu GHS yapıyorum. Tabii ki de o kadar değil. GHS yapıyorum. Hesapla tıklıyorum. Şu anda ben hiçbir yatırım yapmasaydım saatlik 34 kuruş, yani bu kadar Bitcoin. Günlük 8.22, yani bu kadar Bitcoin. Haftalık 57, bu kadar Bitcoin. Aylık 246 TL, bu kadar Bitcoin. Ama ben yatırım yaptığım için 10 kat. Bu 3000'i 10 ile çarpacağız. Yani 30.000 oluyor. Hesaplaya tıklıyorum. Şu anda ben günlük 82 TL, saatlik 3.43, haftalık 575, aylık 2467 TL kazanıyorum. Çok güzel bir para. Ben yatırım yapmanızı tavsiye edebilirim. Hemen şunu açıyoruz şuradan. Açtım. 3 saatlik sınırı var ayrıca. 3 saat sonra tekrar gelip bunu tekrar basmanız lazım bu tuşa. Şimdi buranın en güzel şeyini söyleyeceğim size. Burada bir tane Mining Network diye bir şey var. Bu Mining Network mesela ben açıklamalara bir tane link bırakacağım. Eğer siz o linkten kayıt olursanız buraya ve de aktif olarak madencilik yaparsanız hem benim kazandığım Bitcoin'den siz pay alacaksınız hem de sizin kazandığınız Bitcoin'den ben pay alacağım. Yani ikimiz de kazanmış olacağız. Ve de cidden bu Mining Network sayesinde çok iyi paralar kazanabiliyorsunuz. Kazanabiliyoruz. Lütfen açıklamalara bakın. O linkten kayıt olun. Hem ben kazanayım hem siz kazanın. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Ayrıca buradan bu CryptoTab Browser'dan şey de yapabiliyorsunuz. Normal böyle Google'a, YouTube'a falan da girebiliyorsunuz. Ayrıca burada mesela burada Bitcoin şeyim ya da Bitcoin'in 63 bin dolar olmuş mesela Bitcoin şu anda. Ya da 1779 Satoshi'm var şu anda. Aynı Google gibi kullanabiliyorsunuz bunu. Evet arkadaşlar, benim demek istediğim bunlardı. Çok teşekkürler videomu izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmedim dislike tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.